Birkaç gün çıktı yani orada.
Desti kudretle yazılmış yüzüne ayat-ı
Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana. Evladı yerden geçerek hazin hazin hep ağladım. Şefaattir tek muradım, şefaat ya Resulallah. Akar gözden dinmez yaşım, döner durur her an başım. Akar gözden dinmez yaşım, döner durur her an başım. Şefaattir.
Sana canım feda. Senden mukaddem enbiya
Valla ben de acıktım ama ben de bekliyorum.
aldı bütün senden ziyan.
Ben beklemiyorum.
Ey nuri çeşmi evliya ruhu
Merhaba, merhaba.
Muhammed Mustafa olsun sana canım feda. Şifadır gözleri Hamidin öksüzler.
Ya niye
Tüm görevlilerinden oluşan Profesör Mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Alkışlarınızla yerlerine uğurluyoruz. Kırıkkale İl Müftülüğü, Türkiye Diyanet Vakfı Kırıkkale Şubesi ve güzeli olan Kur'an-ı Kerim ile açmak istiyorum. Kırıkkale Merkez Nur Camii Müezzin Kayyımı Murathan Önder'i Kur'an-ı Kerim okumak üzere sahneye davet etmek istiyorum. Buyurun hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. بهم ويؤمنون به.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başbakan Yardımcımız, Sayın Valimiz, Sayın Milletvekilimiz, Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurul, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Cumhuriyet Başsavcımız, Türkiye Diyanet Vakfımızın değerli mütevelli heyetinin ikinci başkanı ve genel müdürü, din görevlilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, basınımızın manevi atmosferinde, Nur Camii'nin gölgesinde siz kıymetli konuklarımızın bizleri onurlandıran katılımlarıyla iftar soframızı gerçekleştirmenin mutluluğunu ve heyecanını yaşamaktayız. Davetimize icabetinizden dolayı ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. Organizasyonun gerçekleşmesinde en büyük desteği veren saygıdeğer belediye başkanımıza, bu organizasyonda emeği geçen çalışma arkadaşlarıma ve din görevlilerimize teşekkür ediyorum. Sayın Başbakan Yardımcımız, kıymetli misafirler, Kırıkkale'mizde Ramazan ayı bu ayın anlam ve ruhuna uygun olarak idrak edilmektedir. Camilerimiz kadın erkek ve gençlerimizle dolup taşmakta, müftülüğümüzün organizasında gerçekleşen vaaz ve irşat hizmetleri, Kur'an ziyafetleri ile Sakal-i Şerif ziyaretleri, mukabele programları, cami avlarında gerçekleştirilen dostluk ve kardeşlik iftar sofraları halkımız tarafından büyük bir takdirle takip edilmektedir. Gerçekleştirdiğimiz bu iftar Kırıkkale'mizin her kesiminden, mahallesinden, ilçesinden insanımızı buluşturmakta, Ramazan ayının rahmeti ve bereketi altında kardeşliğimizi ve dostluğumuzu pekiştirmekte ve maneviyetimizi güçlendirmektedir. Yapılan konuşmalar ve dini sohbetler de ayrı bir güzellik kazanmaktadır. Bu bakımdan bu iftar sofrası Kırıkkale'miz için önemli ve anlamlı bir hizmet olmaktadır. Sayın Başbakan Yardımcımız, kıymetli misafirler, manevi atmosferinde ve avlusunda iftar ettiğimiz Nur Cami ve Külliye inşaatı 21. yüzyılın özgün bir mimari cami projesidir. Tamamlandığında Kırıkkale'mizin sembolü olarak silüetine damgasını vuracak şehrimizin Selahattin Camisi ve ülkemizin önemli bir şaheseri olacaktır. 4000 kapalı alan, 6000 açık alanda olmak üzere aynı vakitte 10.000 kişi ibadet yapabilecektir. Ayrıca külliyesinde verilen hizmetlerle bir eğitim ve kültür merkezi olacaktır. İnşaatımız İl Müftülüğümüzün himayelerinde Türkiye Diyanet Vakfı Kırıkkale Şubesince alanında en yetkin mimar ve mühendis heyetinin kontrolünde sahasında uzman taşeronlar, usta ve sanat erbabı tarafından yapılmaktadır. Caminin ısıtma ve halı hariç bütün ünitelerinin ihalesi tamamlanmış, yapım işleri devam etmektedir. Eylül ayının sonunda caminin iç ve dış taş işleri, Kasım ayının sonunda minare yapım işlerinin tamamlanması hedeflenmektedir. Bundan sonra caminin tezyinat ve diğer yapım işleriyle külliye işlerine devam edilecektir.
Nur Camii ve Külliyesi inşaatımızın yapımında vermiş olduğu maddi ve manevi destekten dolayı saygıdeğer Başbakan Yardımcımıza, Diyanet İşleri Başkanlığımıza, Türkiye Diyanet Vakfımıza, milletvekillerimize, valimize, belediye başkanımıza, hayır sahiplerine, din görevlerimize ve Kırıkkale halkımıza şükranlarımı arz ediyorum. Bu duygularla tekrar ayrı ayrı hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Oruçlarınızın kabulünü Yüce Rabbimden niyaz ediyor, seçkin heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Vekillerim, Din İşleri Yüksek Kurulu, saygıdeğer hocam, Diyanet Vakfımızın değerli yöneticileri, değerli protokol, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye Diyanet Vakfı ile birlikte üçüncüsünü tertip ettiğimiz Nur Camii avlusundaki iftarımıza hepinize hoş geldiniz diyor. En kalbi duygularla selamlıyorum, saygılarımı sunuyorum. Evet, Kırıkkale'mizde biz belediye olarak yolunu, kaldırımını, suyunu, terminalini, hava kirliliğini, hayvan pazarını, ticaret merkezlerini, ulaşımını, eğitimden sağlığa, altyapıları hazırlama konusunda artı katı atıkla ilgili, atıklarla ilgili velhasıl bir belediyenin yapması gereken ülke genelinde ve uluslararası düzeydeki standartlara göre tüm yatırımları bir bir hayata geçirdik. Hamdolsun 9 yıllık süreç içerisinde 400 milyonluk bir yatırım hayata geçirdik. Artı kentimizde ihtiyaç sahibi insanlarımızın ihtiyaçlarını gidecek her anlamdaki, her alandaki faaliyetlerimizi iyi bir noktaya taşıdık. Bunlar belediyecilik olarak yapmamız gerekenler idi. Ama yarınlarımızı hazırlamak adına kentimizde özellikle ibadethanelerimizin daha derli toplu, daha iyi hizmet verebilir bir pozisyona gelmesi de bizlerin temel işlevlerinden biri idi. Ben burada işbirliği içerisinde Diyanet Vakfı'yla, müftülüğümüzle hep beraber kent merkezinde şu anda yapmış olduğumuz projede 8 tane camiyi yeniliyoruz. Bunun 2 tanesi inşallah bayramdan sonra projeleri bitti. 4 tanesi devam ediyor, bir kısmı bitti. 2 tanesi de yani sonuçta Nokta Camii, Çarşı Camii, Nur Camii, Bağış Camii, Azize Camii, Fırınlı Camii, Güller Camii ve Yeşil Camii. 8. olarak onu ilave ettik. İnşallah bunları en kısa zamanda hayata geçirerek şehir merkezimizde toplam kapasitesi 5000'den 30.000'e çıkarıyoruz. Yani kentimizin ibadethane ihtiyacı bir anlamda giderilmiş oldu. Bu şunun için önemli. Kentimizde yaşayan herkesin, her bireyin, her anlayışın, düşüncenin, yaşam biçiminin daha değerli toplu bir kentte yaşayabilmesi adına onların ihtiyaç duyduğu her alandaki hizmetleri sunmaya çalışıyoruz. Bu anlamda da epeyce bir mesafe aldık. Ben değerli hemşehrilerimizin sevgilerine, dualarına talip olmuştum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bunu esirgemediler.
Ve daha iyi hizmet sunmak adına her birimiz elimizden geldiği kadar bütün gayretimizi ortaya koyarak en iyi hizmeti sunmanın çabası içerisindeyiz. Ben bu duygularla Ramazan-ı Şerif'inizi tekrar tebrik ediyorum. İdrak edeceğimiz Kadir Gecemizi ve bayramımızı kutluyorum. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Daha güzel bir gelecek sizlerle beraber olsun diyor. Hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Başbakan Yardımcım, Sayın Milletvekillerim, Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanımız, Diyanet Vakfı'nın değerli temsilcileri, Belediye Başkanım, Başsavcım, değerli ilimizin değerli protokolü, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, müftülüğümüzün ve Kırıkkale Belediyesi'nin artık geleneksel hale getirdiği bu Ramazan sofrasında, iftarında sizleri ağırlamaktan, sizlerle olmaktan büyük bir mutluluk olduğumu ve şeref verdiğinizi ifade ederek hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Gerçekten de bu mutlu tabloyu bizlerle paylaştığınız için sağ olun, var olun. Bu güzel tarihi eser niteliğinde olacak inşallah Kırıkkale'nin markası şeklindeki Nur Camii'nin gölgesinde bundan sonra bu güzellikleri inşallah hep birlikte paylaşacağız. Ben bu düzenlemeyi yapan, emeği geçen belediye başkanımıza, ekibine ve müftülüğümüze bu güzel çalışmalarından dolayı, katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Hepinizin Ramazan'ını ve gelecek Ramazan bayramını tebrik ediyor. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Değerli hemşehrilerim, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi en derin sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Rabbim Ramazan oruçlarımızı kabul etsin. Allah yaklaşan hayırlı Kadir Gecesini, bayramımızı da inşallah sağlıkla, huzurla yaşamayı nasip etsin. Bu iftar vaktinde bizimki sadece bir selamlama. Burada bugün değerli bir hocamız, değerli bir misafirimiz var. Hem Türkiye Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanımız Raşit hocamız burada. İftar vakti gelmeden ona biraz vakit tanıyalım ve inşallah onun bir sohbetini dinleyelim istiyoruz. Ben sadece şunu ifade edeyim. Rabbimize hamdolsun. Kırıkkale'de huzurlu bir hayat var ve gördüğünüz gibi hepimiz buradayız.
Kırıkkale'nin bu manada birliği, bütünlüğü hepimizi memnun ediyor. Bakın burada bütün kamu yöneticilerimiz, valimiz, belediye başkanımız, başsavcımız, diğer bütün yöneticilerimiz, müftümüz burada, siyasetçilerimiz burada, sivil toplum kuruluşlarımız burada, siz değerli hemşerilerimiz burada. Hepimiz beraber güzel bir iftar yapıyoruz. Bunun için Rabbimize hamd ediyoruz. Böyle bir vasatı, böyle bir huzurlu atmosferi Rabbim bize nasip ettiği için de şükrediyoruz. Allah ağız tadımızı bozmasın, birlikteliğimizi bozmasın ve nice böyle güzel Ramazanlarda bu geleneksel iftarımızı birlikte yapalım diyorum. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinize en derin sevgiyle, saygıyla tekrar selamlıyorum. Sağ olun.
Var. Ben inşallah şimdi Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanı Profesör Doktor Raşit Küçük hocamızı iftar sohbetlerinde bulunmak üzere kürsüye davetlerini arz ediyorum.
Sayın Valim, protokolün çok kıymetli mensupları, bu güzel Ramazan iftarında burayı teşrif eden değerli hanımefendiler, beyefendiler, Cenab-ı Hak Ramazan ayımızı hayırlara vesile kılsın ve hayırla tamamlamayı nasip eylesin. Çok değerli kardeşlerim, Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim bu ayda nazil olmaya başlanmıştır. Çok değerli Başbakan Yardımcımız, Sayın Valim, bu güzel Ramazan iftarında burayı teşrif eden Kur'an-ı Kerim bu ayda nazil olmaya başlanmıştır. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Azimüşşan'da Estağfirullah için bir hidayet kaynağıdır, doğru yolun göstericisidir, rehberidir. Ve Allahü Teala katından gelmiş bir beyinattır. Açıklamalar, beyanlar mecbur. Başlangıçta değerli hafız kardeşimizin okuduğu Ve cumartesi akşamı inşallah hiç şüphesiz biz bu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. O sure ama Kur'an-ı Kerim aynı zamanda işte ayet-i kerimelerin açıkça beyan ettiği gibi bizim için bir Kur'an-ı Kerim anlaşıldıktan sonra da ben müminim, Müslümanım diyen insanların hayatını kendisine göre tanzim etmesi gereken bir kitaptır. O halde
Orucumu açtım. Ya vasi'al mağfirah. Ey bağışlaması bol Rabbim. İğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab. Kıyamet günü hesap kurulduğunda beni, anamı, babamı ve bütün inananları bağışla. Amin.
Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü
Sonsuz salat ve selam olsun. Aziz kardeşlerim, Ramazan her yıl yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i bizlere yeniden getirir. Bu mektebin gayesi insana eğitilmiş ve beşeri bütün arzularının egemenliğinden kurtulmuş hür bir irade kazandırmaktır. Bu
Kazanın dibini çek, kan buraya gel. Aman iyi çek. Hayır. Yok daha yok. Kazanı mı çek?
Bir ayaklarıyla yürürken, bir ayaklarıyla ulaşabildikleri bir coğrafya bir yer kezanın çarpısına dört.
Alanında dünyanın en kapsamlı eseri. Türkiye Diyanet Vakfı, ilim, eğitim ve kültür alanındaki çalışmalarını İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi'ni kurarak taçlandırdı. Hocası sporcuna da ayrı hürmet. Her yıl farklı bir temaya odaklanmaya başlayan Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri, toplumun her kesimini heyecanlı bir sevdasına taşıyor. Türkiye Diyanet Vakfı, ilahi rahmet yağışının bütün dünyada fani dünyanın geçici olanı değil, ebedi olanın peşinde bir hizmet.
Ya Rabbi sana hamdü sena, Peygamberimize salat ve selam olsun. Daima sana hamd eden, daima sana şükreden, daima seni zikreden kullarından eyle. Üzerimizdeki nimetleri eksiltme, artır ya Rabbi. Bizleri açlıkla, kıtlıkla, yoklukla, felaketlerle terbiye etme ya Rabbi. Ömürlerimize bereket ver ya Rabbi. Kazançlarımıza bereket ver ya Rabbi. Vatan topraklarımıza bereket ver ya Rabbi. Sofralarımıza bereket ver ya Rabbi. Bizlere helalinden bol rızıklar nasip eyle ya Rabbi. İkram sahiplerinin ikramlarını dergâh-ı izzetinden kabul eyle ya Rabbi. Bu ikramı bizlere dünyada şifa eyle ya Rabbi. Ahirette cennet taam eyle ya Rabbi. Cennetin de her türlü nimetiyle nimetlenmemizi bizlere lütfeyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Uzaktan yakından bu iftar soframıza katılan bütün hazirunu rızana muvaffak eyle ya Rabbi. Ömürlerine sağlık, sıhhat ve afiyet ver ya Rabbi. Ailelerine huzur ve mutluluklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu güzel ortamda iftar yapıyoruz. Memleketimizin güzelliği, insanımızın kardeşliği. Ya Rabbi, kardeşliğimizi, dirliğimizi, birliğimizi daim eyle. Kaim eyle ya Rabbi. Devlet ve millet adamlarımıza, memleketimizin hayrına yapmış oldukları bütün güzel hizmetlerde muvaffakiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Bu güzel sofralarımızın Kırıkkale'mizde gelecekte de aynı şekilde devam etmesini nasip eyle ya Rabbi.
Hizmet eden bütün kardeşlerimize de sağlık, afiyet ve hayırlarını kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin. Dualarımızı şu anda Ravza'da, Beytullah'ta yapılan dualara ilhak ile, ahseni kabul ile kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna bu hurmetil Fatiha.